Hayat! Hayat! Hayat dur!
Hayat, kızım, toplandı mı eşyaların?
Bitmek üzere Kadriye Ana.
Bu ayakkabıların eskimiş, istersen yük etme. Hayat, kızım, ne oldu?
Biz gidiyoruz. Her şeyi ardımızda bırakıp gidiyoruz.
Ben de bilmiyorum ki kızım. Bu yol aldı bizi götürüyor. Sen gençsin, ayak uydurursun. Ya ben, ben ne yapacağım bu vakitten sonra? Kızım, Hayat. Bak, ben seni gördüğüm gün bildim, bir derdin var. Eğer aklında biri varsa, gençsin, güzelsin. Ben zamanında birini ardımda bıraktım. Sen bırakma kızım. Sen bırakma.
Oğlum, tamam. Ben yanlış yaptım. Seni dinlemedim. Ne istediğini bilmedim. Ama az kalsın ölüyordun. Ben yanlışımdan döndüm. Ama o kız seni sevmiyor.
Evi barkı var artık. Yoluna gitti.
Hem bize hem kendine çektirdin. Bak, o seni unuttu gitti. Ama Zozan kaç sefer bıraktın. El alem duydu. Ama o hiç sesini çıkardı mı? Gözünü yola dikmiş seni bekliyor. Anasız boynu bükük bir kız. Her şeyi unut. Bırak elimizle yuvanızı yapalım. Zozan'la sen birbirinize derman olun.
Ne yapacaksın bundan sonra? Hadi.